Merhabalar arkadaşlar, ben Jimmy Cüneyt Gürkan. Bugün sizinle çok değerli bir kitaptan, Babam İçin kitabından bahsetmek istiyorum. İzzet Pinto'nun hem özel hem iş hayatını anlatan otobiyografik diyebileceğimiz bir yolculuk. Bu yolculuğu da Stella Treves kaleme almış ve bence çok güzel bir kitap ortaya çıkmış. Bir ilham veren kitap çıkmış ortaya, bir başarı hikayesi ama kendi ailesiyle de olan hikaye, kendi yaşadığı yolculuk bence aslında çok evrensel bir hikayeye dönüşmüş. Hepimizin içinde biraz bizden bir şeyler bulabileceği bir yolculuk. Aileden ve yaşadıklarından, duygusal inişlerinden, çıkışlarından, pes etmemesinden bahsederken birçok insanın hayatında yaşadığı yolculukların bir benzeri aslında. Ruhu olan bir kitap çıkmış bence ortaya. Burada kitabın arka sayfasında çok değerli iş kadını Leyla Alaton'un ve sanatçı Mert Fırat'ın düşünceleri var mesela. Leyla Alaton şöyle söylemiş. İflah olmaz seri girişimci, çalışkan, iyimser, cesur, pes etmeyen İzzet'in ilham veren nefes kesici hikayesi demiş kitap için. Mert Fırat da umudun, sabrın, başarının, vazgeçmeden onurlu bir şekilde yaşamanın kitabı elinizde tuttuğunuz diye söylemiş. İçinde buraya notlarımı aldım. Girişimcilik, vazgeçmemek, pozitif düşünmek, aile sevgisi, farklı düşünmek çok önemli bu ticaret hayatında başarı için farklılık yaratmak, yolculuktan zevk almak. Bu konu bence çok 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 önemli. Ve İzzet Pinto'yu farklı kıran da bu. Yolculuktan zevk almak ve hayatı oynamak. Yani hayatı ve yaşadıklarımızı bir oyun haline çevirmek. Bence İzzet Pinto'nun başarısı buradan kaynaklanıyor. Yani bir satranç oyunu gibi, bir spor müsabakası gibi her yaşadığımızı, her önümüze geleni geçici ama başarılı olunması gereken bir oyun gibi görmek bence insan hayatında çok önemli bir değer. Bunu böyle yönetebilmek. Çünkü hiçbir mağlubiyet sporun sonu değil, o yaptığımız işin sonu değil, sadece bir maç. Yani o hep futbolcuların söylediği bir laf var ya, önümüzdeki maçlara bakacağız. Evet, onu söyleyebilmek. Ticarette de öyle, hayatta da öyle. Hem sosyal hem kültürel hayatta da öyle bence. Yani mağlubiyetlerde takılıp kalmamak, başarılarda da tamamen olay bitti veya işte budur dememek ve hayatı bir oyun gibi her basamağından zevk aldığımız, bir sonraki maçı beklediğimiz bir Keyifler yolculuğu haline getirebilmek. Yani bu yolculuktan zevk alma konusu çok çok önemli. İzzet Pinto da bence yolculuktan zevk alan bir insan. Yani çalışmanın, üretmenin sonundaki ödül, para, başarı, işte mevkiden ziyade oraya giderkenki yolculuğu insan zevk alabilir hale getirdiği zaman bütün hayat bir oyun ve keyif haline dönüşüyor. İçinde başarısızlıklar da olsa. Diyoruz ki tamam bu maçı 3-0 kaybettim. Ama bir daha bir maç var ve bu sefer hadi bakalım iyi hazırlanacağım. Bu maçı alacağım. Kaybetmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Ki İzzet Pinto'nun da hayatında pes etmemeyi çok görüyoruz. Ben kitabı okurken hani ya şu da olsa güzel olurdu dediğim konu biraz tarihsel olarak biraz yaşantısı bana da benzediği için İzzet Pinto'nun Amerika'ya gelmesi, bir süre burada yaşaması vesaire çok merak ettim böyle tarihsel süreci. Hani onu tam sayfalarda bulamadım. Okey, bunu yaşıyor. Burada kaç yaşında? Hani tercihlerini yaparken o süreçlerde yaşını, yılları merak ettim. Arkada çok güzel tarihleriyle birlikte fotoğraflar var. Kendi hayatından, özel hayatından ve iş hayatından. Oradan takip ettim. Burada farklı farklı fotoğraflarla yolculuğu bir yandan da görsellerle de görmüş oluyoruz. Ve kitaptan hani bende neler kaldı, neleri sizle paylaşmak isterim diye düşünürken böyle bazı notlar aldım. Bu evrensel bir hikayeye dönüşen kitaptan size de okumak isterim bazı bölümlerini. Evrensel bir hikaye diyorum, orada da size küçük bir tüyo vermiş olayım. Eğer bu kitabı yakında bir film olarak görürseniz şaşırmayın diyorum. Benden de duymuş olmayın. Bilmiyorum bu bilgiyi açıklamayı düşünüyorlar mıydı veya açıklanacak mıydı ama inşallah bu konuda bir <laughs> yanlış yapmıyorumdur. Bana kızmazlar bunu açıkladığım için ama geliyor diyebilirim. Evet, kitaptan neler sizinle paylaşmak isterim. Çok teşekkür ederim. Kitabı da benim için bu şekilde imzalamış sevgili İzzet Pinto. Mesela açılış sözlerinden uzun bir paragraf var ve paragrafın sonundaki cümleyi çok beğendim ben. Dilerim siz benden daha az hata yapar, benden daha çok öğrenir, benden daha başarılı olursunuz. Paylaşmayı bilmezsen kazanamazsın diye bir cümlesi var. Yani bu çok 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 önemli. Hayatta söylüyoruz bunu hep, hani iyilik yap, iyilik bul, işte seven sevilir vesaire ama bunu kendimize yansıtıp hakikaten ruhumuza işlediğimizde, hakikaten buna inandığımızda ve yaptığımızda görüyoruz ki Almak, sevgi veya başka bir şey. Yani başarı, sevgi, para hepsini almak için vermek gerekiyor. Verdikçe alabiliyoruz ve aldığımızın keyfini çıkartabiliyoruz. Burada da paylaşmayı bilmezsen kazanamazsın. Bunu vurguluyor ve çok kıymetli bir söz bence. Dördüncü bölümün giriş kısmında, dördüncü bölüm birazcık tüyo vereyim. Bangkok'un yeni ayakkabılar kralı. Ayakkabıcılık da yapmış demek ki ve Bangkok'ta. Dördüncü bölümde ticarette iyi olmak sanatın en şaşırtıcı dalıdır diyor. Ticaret, sanat. Ticaret bir sanat mıdır? Hayata karşı bir duruşun olması lazım. Bir gün bir kavgaya karışırsan gerekirse dayak yiyeceksin ama kaçmayacaksın. Çünkü kaçarsan cesur olmayı öğrenemezsin. O zaman da önüne çıkacak bütün zorluklardan kaçar, adım atmaktan çekinir ve hemen pes edersin. Başarılı ve örnek bir insan olmak istiyorsan hiçbir zaman korkma. Korkma. Bunu kendimize hep söylememiz lazım. Yani birçok şeyde tedirginlik yaşıyoruz, geri adım atıyoruz, çekiniyoruz, acaba diyoruz. Ben şu videoları mesela yaparken ya seyredilir mi, doğru video mu? Şimdi çıktım ben ne anlarım kitaptan, edebiyattan bir kitabın yorumunu yapıyorum. Evet, korkuyorum, tırsıyorum. Ya bu adam da çıkmış orada bıdı bıdı konuşuyor diyebileceğinizi düşünüyorum. Ama bu <laughs> beni durdurmadı ve böyle videolar yapacağım. Birçok kitabı sizle bende neler bıraktı, tortusu ne oldu, ne düşündüm kitaplarla ilgili paylaşmayı düşünüyorum. Bunu yaparken de kendimi motive edip daha fazla okumaya, daha fazla öğrenmeye, hastasıyız o konunun, öğrenme konusu. Herkesten bence öğrenilecek bir şey var. Herkesle konuşup sohbet edip hayat adına öğreneceğimiz bir şey var. En başarılı insandan da, en başarısız insandan da hep bir alacağımız var. Sadece farklı farklı süzgeçler kullanmamız gerekiyor bence. Evet, devam ediyorum kitapta sevdiğim cümleler, bölümler. Bana göre hayalperest insan ayakları yere basmayan insandır. Oysa ben hayal kuran, kurduğu hayali gerçek yapmak için çalışan ve aklındakileri hayata geçirebilen biriydim. Şimdi bu çok enteresan. Ben Instagram'a böyle buna benzer bir post koymuştum. İzzet de ben de hep aynı şeyi düşünmüşümdür demişti. Şimdi bu kitapta bunu görmek, bu sohbetin yansımasını görmek çok keyifli. Ben şöyle bir şey demiştim yanılmıyorsam. Hayal kurmayı severim ama hayalperest değilim. Şimdi biraz önce bahsettiğim yolculuktan zevk alma, hayatı oynama ile ilgili burada bir cümle var. Ticaretin benim en büyük hobim olmasının yanı sıra onu bir oyun gibi görüyordum. Ve ben de hırslı oyuncuydum. Ortada bir bahis olmasa dahi rakibimi yenmek, ondan önce bir üst seviyeye geçip oyunu kazanmak bende bir tutku halindeydi. Bu defa oynadığım oyunda tek başımaydım ve en büyük kazancım da birçok zorluğu aşarak kimseden destek almadan başarmak olmuştu. Evet, oyun haline getirmek. Yani yolculuktan ve oyunun son dakikasındaki tabelada yazandan değil, oyunun içinden zevk almak. Mesela bir futbol maçındaki 90 dakikadan zevk alabilmek, o adrenalini her harekette, her koşmada, her deparda, her topa vuruşta bir keyif alıp onları biriktirebilmek. Hani bazı insanlar vardır, boş zamanı sevmez, içinden o çalışma enerjisi vardır. Çalışma çünkü bir hobidir, bir oyundur, bir keyiftir. Şimdi burada şeye de değinmek istiyorum. Kendi işini yapma meselesi de çok önemli. Yani çağımızda, hayatta artık herkesin kendi işini yapması gerekli. Çünkü kendi işinizde yaptığınız her şey sizin cebinize kar kalıyor. Ama başka bir şirkette geliştirdiğiniz, büyüttüğünüz her şey bir gün bir anda ortadan kaybolabiliyor. Bir patronla olan, bir çevrenizle olan, iş grubunuzla olan bir sorun sizdeki, o şirketteki veya kurumdaki herhangi bir yerdeki bütün birikimi bir anda ortadan kaybettirebiliyor. Ama kendi işinizi yaparsanız bence hiçbir zaman kaybolmuyor. Hep kendinize yatırım yapmış ve biriktirmiş oluyorsunuz. Bu her zaman ekonomi, para olmasa da birikim ve öğretiler de bizde birikmiş oluyor. Bir de çağımızda, günümüzde artık farklı işler yapmak çok daha kolay. Freelance çalışmak çok daha kolay. Evden çalışmak çok daha kolay. Yani bundan 50 yıl önce kendi işini yapmakla bugün kendi işini yapmak arasında çok farklar olduğunu düşünüyorum. Bugün artık daha kolay ve daha önemli olduğunu düşünüyorum kendi işini yapmanın ve o birikimi kaybetmemenin. Yani yapamayacaksa kendi duygularıyla, kendi hayalleriyle yıkılmalı. Yapacaksa da kendi tırnaklarıyla kazıyıp İzzet Pinto gibi bir yerlere gelmeli. Çünkü onun zevki çok başka. Çünkü o zaman İzzet Pinto'nun dediği gibi hayat, ticaret, yaşam bir hobi haline daha kolay dönüşebilir. Daha fazla zevk ve ödül olabilir. Yine çok konuştuğumuzla ilgili bir konu. Ben bir işin peşinden koşmanın fikrini bile seviyordum diyor bir noktada. Yani fikrini bile, o peşinden koşmanın heyecanı, olacak mı olmayacak mı, adrenalin, sorun, soru işareti ve onları sonra çözebilme.
Yani bunu yapabilmek, bu yolculukta zorlayıp nefeslenip yırtınıp sonra oh diyebilmek. Ya başararak ya da dönüp bakıp ya ne kadar denedim, ne kadar uğraştım, buralara geldim veya gelemedim ama denedim diyebilmek. Sadece büyük ölçüde başarısız olmaya cesaret edenler büyük ölçüde başarabilirler. Robert F. Kennedy, Amerikan tarihinin bana göre en iyi 4-5 başkanından bir tanesi. Yine 11. bölümün başında Vittoria Alfieri. Teşekkür ediyorum sevgili İzzet Pinto mu, Stella Trevez mi bunu düşündü bilmiyorum ama hiç tanımadığım bir adam. Eğer bir dakika Vittoria diyorsa sonu A ile bittiği için kadın sanırım. <laughs> Orada bir yanlışlık yapmayayım. O olursa erkek oluyor, A olursa kadın oluyor isimlerde. Bu Latin kökenli isimlerde Vittoria tahminen kadın, evet. Eğer mücadele ederseniz rekabet sizi ısırabilir ama hiçbir şey yapmazsanız sizi kesin yutar. Nokta. Bunu da size bırakıyorum. Siz biraz düşünün bunu. Ne demek istiyor? Çünkü bana göre keşke insanı yormaktan ve canını acıtmaktan başka hiçbir işe yaramayan bir kelimedir. Zaman zaman o hataya düştüğümde hemen kafamı dağıtmaya çalışırım. Geçmişi değiştiremeyeceğime göre olmuş bitmiş bir şey için kendimi cezalandırmaktansa hatamın telafisi olabilir mi diye düşünmeye yeğlerim. Ve eğer hayatımdan bir kelimeyi silme imkanım olsaydı o da keşke olurdu. Çünkü hayat bir oyun. Çünkü maçlar var ve sonuçları var ama her maç kendi içinde finalleri olan ama hiçbir zaman oyunun ortadan kalkmadığı bir yolculuk. Çünkü hep yeni bir maç var, yeni bir heyecan var, tutku var, çalışma var. Size bu dünyada bir fark yaratamayacağınızı söyleyecek iki tür insan var. Denemekten korkanlar ve başarılı olacağınızdan korkanlar. Çok derin. Yani bunu da düşünmemiz gerekiyor. İki insan var. Denemekten korkanlar ve başarılı olacağınızdan korkanlar. Evet, genel hatlarıyla kitap böyle, çok daha fazla bilgi vermek, kitaptan çok fazla paylaşım yapmak istemiyorum. İsterim ki siz de okuyun, bu yolculuğu kendiniz yaşayın. Size ne hissettirdiklerini yaşayın. Bir de ben kitabın biraz başarı kısmından ve ticaretten, iş hayatından bahsettim ama bu kitabın özelliği ve güzelliği ve bunu evrensel bir değer yapan bence babasıyla olan ilişkisi, hepimizin biraz kendisinden bir şeyler katabileceği, aileden bahsettiği, ailenin bu kitaptaki yeri çok kıymetli.
O kısımlara çok fazla girmek istemedim. Yaşananları siz okuyarak öğrenin istedim ama zaman gelecek, yeri gelecek, duygulanacaksınız. Belki gözyaşlarınız olacak. Yeri gelecek, güleceksiniz. İzzet'in yaptığı hafif çılgınlık, hafif yeni işle ilgili denemelere vesaireye. Ama sonuç olarak çok değerli bir kitap olmuş. Film olarak da ben de keyifle izlemek için bekliyor olacağım. Son olarak Stella Trevez'e de çok teşekkürler. Değerli bir kalem olarak bu hikayeyi bize çok güzel anlatmış, çok güzel hikayelendirmiş. Ona da çok teşekkür ediyorum. Lütfen siz de kitabı okursanız bana bu videonun altında siz de lütfen görüşlerinizi paylaşın. Başka kitaplar varsa değerlendirmemi istediğiniz, beraber sohbetini yapmamızı istediğiniz lütfen onları da belirtin. Mesela en çok beğendiğiniz kitabı, son dönemde okuduğunuz veya hayatınızda en kıymetli kitabı söylerseniz belki onların arasından seçip değerlendirmeye çalışırım. İzzet Pinto, babam için diyorum. Çok teşekkürler izlediğiniz için.